AK Parti'nin mutlak bir hakimiyeti olan bir şehirde yaşıyoruz, Sakarya'da. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Sayın Yusuf Alemdar. Merkez ilçeleri sayayım, tamamını saymak çünkü çok uzun dakikalar alacak. Adapazarı'nda yine devam eden Mutlu Işıksu. Erenler'de rahmetli Fevzi Kılıç'ın vefatından sonra görevi meclis kararıyla devralan Rami Şengül. Serdivan'da da Yusuf Alemdar'ın yerine önceki dönem ilçe başkanı Sayın Osman Çelik aday gösterildi. Arifiye'de İsmail Karakullukçu'nun devam ettiğini görüyoruz. Ama bizim değerlendirmemiz gereken yer aslında Sakarya'da AK Parti'nin ya da Cumhur İttifakı'nın rakipsizliği. Saha çalışmaları sürüyor. Bütün adaylar, özellikle Cumhur İttifakı adayları S K M programı çerçevesinde sahadalar. Eğri oturalım doğru konuşalım noktasındayım aslında ben. En son yazı yazdığımda seçimlere kırk beş gün varmış. Yani yirmi bir gün önce yayınladığımız bir yazıda bazı eleştiriler getirmiştim. Odur budur, seçime de artık bayır aşağı döndüğü dönemdeyiz artık. Ama ne görüyorsun? Var olan adaylar. Mutlak çoğunlukta Cumhur İttifakı'nın adayları Sakarya'da yine seçilecekler. Çünkü alternatif yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sahada olan bir aday göremiyoruz. Ne büyük şehirde, ne ilçelerde, ne bir yerde. Varlar mı yoklar mı? Biz mi yanlış yere bakıyoruz onu da bilmiyorum. Yani böyle bakınca yok, böyle bakınca yok, hiçbir yerde yok. İyi Parti'de Büyükşehir'de Selçuk Kılıçarslan sadece partideki varlığını sürdürmek adına sanki Büyükşehir adayı olmuş görüntüsünde. Yeni bir isim Saadet Partisi'nde Ömer Abdullah Ayhan aday. İşte belki bir şeyler yapmaya çalışan noktada onu görüyoruz. Deva Partisi'nde Mehmet Erdoğan'ın durumu ortada. Varlık savaşı bile vermiyorlar bence bunlar artık Sakarya'da. İyi Parti'nin adayını söyledik, Deva'yı söyledik. Gelecekte aday yok bildiğim. Diğer ilçelere baktığımızda ne var? İlçelerde bazı ilçelerde bazı kıpırtılar var ama onlar da aslında AK Parti'den ayrılarak gitmiş isimler daha çok. Seçimi değerlendirirken adaysızlığın ya da rakipsizliğin etkisiyle rehavete girmiş bir Cumhur İttifakı adayları üzerinde değinmek isterim. Belki böyle konuştuğumuz için siz bizim yaptığımız çalışmaları yok sayıyorsunuz, yok mu sayıyorsunuz diye eleştiri de alabiliriz. Mevcut aday ve adaylara yakın isimler tarafından olabilir. Ancak gözlem aktarmaya çalışıyoruz burada daha çok. Sahayı gözlemleyerek onları sunmaya, insanlara göstermeye çalışıyoruz. Bu işin ez cümle şunu söyleyelim. Cumhur İttifakı adaylarının haricindeki isimlerin saha performanslarında hiçbir şey göstermemeleri adeta rakipsizliği getirdiği Cumhur İttifakı adaylarına da rehavete sokuyor diyebiliriz. Hendek'te çok ilginç, çok renkli bir seçim atmosferi var. Bunu, bunu biraz konuşmak isterim. Son haftaya da video meseleleri damgaya vurdu. Çok fazla sayıda o ona atıfta bulunuyor, bu buna başka bir video açıyor. Nerede dönüyor bu işler? İrfan Püsküllü tarafında dönüyor, Turgut Babaoğlu tarafında dönüyor ve bu minvalde Oğuz Alkaş özelinde dönüyor. İrfan Püsküllü eleştiriliyor. Benim izlediğim videolardan bir anekdot aktarayım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın sözlerinin olduğu bir videoda İrfan Püsküllü'nün ayrılarak gitmesine atıfta bulunuldu. İrfan Püsküllü de tekrarında bununla alakalı bir video paylaştı. Turgut Babaoğlu'nun iki bin on dokuz seçimlerindeki Videosunu koydu. O da Büyük Birlik'ten aday olmuştu geçtiğimiz dönemde. Neden aday olduğunu eleştirisel bir bakışla e, gösteriyordu. Turgut Babaoğlu Büyük Birlik Partisi'nden iki bin on dokuz seçimlerini aldığında kalkıp beka meselesi sadece Hendek'te mi var'a getirmişti işi. İrfan Püsküllü de o videoyu paylaştı. Bunun haricinde Oğuz Alkaş'ın sözleri, İrfan Püsküllü de buna cevap verdi. Hendek biraz bu anlamda video savaşlarının olduğu bir ilçe haline geldi. En çok da şu eleştirildi. Püsküllü'nün bir açıklaması var. Biz Cumhur İttifakı'nın içerisindeyiz ve bize verilen oylar Cumhur İttifakı'na yazılacak. Biz M H P'den daha çok Cumhur İttifakı'na hizmet eden bir partiyiz dedi. Bu da tabii ki M H P'leri kızdırdı ve aslında biraz da üzdü. Bu anlamda bu herhalde son yirmi dört günde Hendek biraz daha kızışacak gibi görünüyor. Sonucun ne olacağıyla alakalı yorumda bulunamam çünkü seçmen iradesi neyi göstereceğini ancak ve ancak otuz bir Mart akşamı sandıkların sayım sonuçlarını aldığımızda o zaman konuşabileceğiz. İnsanlar bu şehirde hangi hizmetlerin önümüzdeki dönemde yapılacağını merak ediyorlar. Yusuf Alemdar düzenlediği programla kendisinin Sakarya vizyonunu aktardı ve bahsetti neler yapacağıyla alakalı. Lokal bazı sorunları tespit etmişler ve onlarla alakalı neler olacağını gösterdi. Osman Çelik projelerini açıkladı yaptığı programla. Başka diğer ilçelerin hiçbirinde yok. Hakeza bunun dışında proje açıklayan belediye başkan adayı yok. İktidarında da yok, muhalefetinde de yok. Devam edeninde de yok. Yeni dönemde aday gösterilende de yok. Bize de soruyor insanlar. Diyorlar ki siz bilirsiniz, gazetecisiniz işte ya da siyasetçilerle birebir de temasa yakın çalışıyorsunuz. Sizin bildiğiniz bir şey var mı? Bizim buraya bunu yapılacak mı? Sakarya'nın şu eksiği nasıl giderilecek? Bununla alakalı ilçe belediye başkanlarının özellikle Serdivan haricindekilerin herhangi bir proje açıklamamasını ben anlayamıyorum. Bu şehrin bir vizyon ihtiyacı var. Bu şehrin birçok problemi var. Bu şehirde yapılması gereken birçok yenilik var. Yeni iş var. Sadece evet ya biz deprem gerçeğini biliyoruz, kentsel dönüşüm yapacağız falan demeyle olmuyor bu. Ama ne hikmetse belediye başkan adaylarımız her biri nasılsa seçim sonuçlarını cebe koydukları için olsa gerek bir proje açıklamayı düşünmüyorlar. Programlarda mı söylüyorlar acaba? Yani böyle gidip de hane ziyaretleri yapıyorlar. En çok dikkatimi çeken şey zaten hane ziyareti. Yani o haneye gittiğinde haneye gidiyoruz. Selamünaleyküm, biz geldik, seçim var. İşte otuz bir Mart'ta bize oy verin, biz sizin için çalışacağız ama ne yapacağız belli değil. Değişik bir seçim. Bu dönem ben çok şaşkınım yani. Bu dönemde bizim artık gerçekten önümüze adamların seçim beyannamesinde neler yapmayı planladıklarını alıp aa bu çok güzel olur, aa bu yapılamaz, belki de işte ütopya yanlış olur, yapamayacaktır belki bunu. Ya da evet bu proje aslında Sakarya'nın tam da ihtiyacı olan şey gibi şeyler konuşmamız lazım. Hiçbir şeyin olmadığı yerde ben Yusuf Alemdar'ın X bir projesini eleştirmek istemiyorum. Belki yapılabilir, yapılamazlığını değerlendirmek istemiyorum. Aynı şekilde Osman Çelik için de geçerli. Çok güzel işler de var işlerinde ama eleştirilebilecekler de yapılamaz diyebileceklerimiz de çıkar mı? Çıkar. Ama Başka taraflarda bir şey olmayınca ben bunları da eleştirmek ya da bunları değerlendirmek de istemiyorum. Hepsi çok güzel çünkü her zaman bir sıfırdan büyüktür, değerlidir. O sıfırı birinin yanına koyarsan daha değerli olur. Aile Sosyal Politikalar İl Müdürü Zekeriya Selamet yaklaşık iki aydır elli beş gün, onun kendi ifadesiyle Sakarya'da görev yapıyor. Dün alışık olmadığımız bir şey yaşadık biz. Basına davet etti ve basının karşısına çıkarak tanışma toplantısı düzenledi. Ben öncelikle teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Çünkü biz daha önce bakanlığın bu tarafında il müdürlüğünde hep böyle kapalı devre bilgilerle habercilik yapmaya çalışmıştık. Ve şunu söyledi, benim telefonum yirmi dört saat açık. Hangi konuyla alakalı olursa olsun haber nezdinde doğru bilgiyi bizden alarak haber yapın, teyitleyin. Çok güzel. Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın il müdürlüğünün yaptığı çalışmalar aslında biraz daha böyle toplumun mağdur kesimiyle alakalı işler olduğu için çok öne çıkartılan haberler tabii ki olmuyordu ama dejenere olabilecek, dezenformasyonun çok fazla olabileceği alanlarda da işler vardı. Hep kapalı devre giderdi. Bir basın bülteni servisi yoktu, bir konuyla alakalı bilgilendirme yoktu. Aradığınızda bir basın biriminin varlığı ya da yokluğu çok böyle tartışılırdı ve bilgi konusunda daha çok asayişe düştükten sonra haber olurdu. Doğrusuyla yanlışıyla belki bazen yanlış haber de olabiliyordu. Yani bunun sebebi de belki iletişim kanallarının çok açık olmayışıydı. Bu anlamda ben Sayın Selamet'in yapmış olduğu toplantıyı, tanışma toplantısını ve sonrasına dair verdiği ışığı olumlu buldum. Kendisine tebrik ediyorum. Görevinde başarılar diliyorum. Aslında toplumumuzun her kesimi ilgilendiren alanlarda hizmetleri olan bu bakanlığın çalışmalarını yakinen takip ederek ve onları kamuya aktararak önemli bir görevi daha rahat yapabileceğimizi düşünüyorum tüm basın camiası adına. Tüm iletişim kanallarının açık olduğu mecralar, alanlar, kamu çalışmaları daha başarılı oluyor ve daha görünür olduklarında bu başarıları katlanıyor.